Efendim merhabalar, Türker Akıncı YouTube kanalına hoş geldiniz. Konuşacaklarımız var. Biliyorsunuz e, Soğuk Savaş isimli bir YouTube programı var ve bu programda Peygamber Efendimizin hadisiyle dalga geçildi ve hem programın sunucusu hem de konuğu tutuklandı. Şimdi bu konuyu özellikle galiba seküler arkadaşlara anlatmakta güçlük çekiyoruz. Yani ya onlar anlamak istemiyor tam olarak ya da biz de bence ifade edemiyoruz. Neden? Çünkü dalga geçilen konuda içki bütün kötülüklerin anasıdır sözüyle başlıyor ve daha sonra ben burada dile getiremeyeceğim Peygamber Efendimizin kendisinden yaşça büyük Hatice annemizle evliliğine dair bir dalga geçme söz konusu. Yani bizlerin ayaklandığı yer hadis olan içki kötülüklerin bütün anasıdırdan ziyade arkasından gelen Hatice annemiz ve Peygamber Efendimizle ilgili geçilen dalga. Yani bu bütün inananları sinirlendiren nokta ve diyelim ki bunu yazdınız. Bak bir kere şu var. Çocuğun adı Boğaç'tı galiba, değil mi? Bu programı ben takip ediyordum, Soğuk Savaş. Gerçekten bazı espriler komik. Ama siz bu ülkede yaşayıp hala bu ülkenin insanların inançlarıyla dalga geçebileceğinizi zannetmeniz gerçekten kusura bakmayın salaklık. Ve kırk yaşında bir adam zannedersem otuz beş kırk yaşında vardır. Bunu yazmış ve diyor ki bu aslında seyirci sorusuydu. Seyirci sorusu olsa aşağıda yazıyor, programı izleyen biri olarak biliyorum. Bunu yazmış, sormuş, aralarında gülmüşler. Peygamber Efendimiz'e ağır bir hakaret var ve arkasından da yayınlarken de bunda bir beis görmemişler. Yani biz bunu yayınlarız, hiçbir şey de olmaz demişler. Bu kadar da pişkince bir durum. Anlatmakta zorlandığımız nokta bu. Kimse bizim Peygamber Efendimizle dalga geçemez. iki, iki, dört. Bu bu kadar basit bir nokta. O yüzden e, vay efendim şaka yaptılar, vay efendim güldüler, ifade özgürlüğü yok mu gibi cümleler oldukça basit kalıyor. Dediğim gibi kimse bizim Peygamber Efendimizle dalga geçemez. Hele ki bu toprakların sınırları içerisinde buna kimse müsaade etmez. Konuğun tutuklanmasına gelince konuk sadece gülüyor.
Belki bu karar ağır olabilir. Muhtemelen itiraz edilmiştir. Konuğun ben orada e, salakça bir gülüşle onu bile anlamadığını düşünüyorum. Muhtemelen itiraz edilip konuk serbest kalabilir. Ama sunucuyu bilmiyorum. Onu önümüzdeki günler bize gösterecek efendim. Şimdi bu konunun ardından gelelim Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne. New York'ta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyaya iki bin on altıdan bu yana aralıksız olarak dünya beşten büyüktür diyor. Ve Gazze'de yaşananları elindeki fotoğraf kareleriyle çok güzel bir şekilde ifade etti. Sonrasında yapılan bir toplantı var. Donald Trump Müslüman ülkelerin liderleriyle buluştu. Ve oturma düzeninde solunda ve sağında ülke liderleri var. Sadece Trump'ın yanında oturan bir kişi var. O da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani orada fotoğrafta belirtilen e, konu şu. Türkiye Müslüman ülkelerin abisi konumunda. Türkiye Müslüman ülkelerin lideri konumunda. Sayın Cumhurbaşkanı da bunca yıllık siyasi kariyeriyle birlikte zaten oradaki liderlerin de çok önünde bir lider. Ve oturma düzeniyle adeta subliminal bir mesaj verilmiş. Trump'ın yanına Sayın Cumhurbaşkanı'nı oturtarak ev sahibi hem Amerika hem de Türkiye olmuş gibi. Umarız bu konu o fotoğraf karesiyle, yani daha doğrusu Gazze konusu bir sonuca bağlanır. Bazı şeyler konuşuluyor. Avrupa basınında da yazıyor bunlar. Ee, bir ittifak gücü acaba Gazze'de rol alabilir mi? İçinde Türkiye'nin de olduğu bir ittifak, bir güç Gazze'deki bu olayı durdurabilir mi? Bu konuşuldu. Masada bu öneri vardı. Trump'ın bunu olumlu gördüğü, olumlu yaklaştığı iddialar arasında önümüzdeki günler Gazze konusunda daha da derinlemesine konuşacağımız günler olmaya gebe gibi gözüküyor efendim. Ee, Birleşmiş Milletler Zirvesi'ndeki ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın tarihi konuşması, Gazze'de yaşananları tüm çıplaklığıyla oraya getirmiş olması çok çok önemliydi. Yine Birleşmiş Milletler'de ilk sırada konuşan, yani daha doğrusu Guterres'ten sonra konuşan kişi Amerikan Başkanı Donald Trump oldu ve Donald Trump belki de son yıllarda görebileceğimiz en saçma konuşmaya imza attı. He, hoş, biz Donald Trump'ı zaten artık ne dediğine çok bakmıyoruz. Çünkü bir dediği bir dediğini tutmuyor ve söyledikleri narsizmin dibi artık. E, ve orada da Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde de kendini övdü, övdü, övdü. Bütün dünya liderlerine karşı dedi ki ben çok iyi bir başkanım, ülkemi çok iyi yönetiyorum, sizlerin ülkeleri cehennemi, cehennemi boylayacak şeklinde. Ya inanılmaz, hiçbir yerde ifade edilemeyecek, ifade ettiğinizde utanacağınız bir konuşmaya imza attı Amerikan Başkanı. Ama dediğimiz gibi mevzu bahis Donald Trump olunca e, hiç de e, bunlara şaşırmıyoruz artık Amerikan Başkanı'nın bu konuşmalarına. Ne kadar da üzücü değil mi? Amerikan Başkanı, dünyada süper güç olarak görülen bir Amerikan Başkanı'na hepimiz e, farklı bir gözle bakıyoruz artık. Konuşmalarındaki o çılgınlıkları, saçmalıkları normal görüyoruz. Dünyanın gittiği yer açısından e, ürkütücü. Ve dünyanın gittiği yerlerden biri biliyorsunuz birçok ülke peş peşe e, Filistin'i tanıdı. İşte Fransa'sından tutun çeşitli ülkeler Filistin'i tanıdı. Burada da biz bir acaba bu durumda bir gariplik mi var? Önümüzdeki günlerde muhtemelen bir ittifak planıyla ilgili bir şeyler yapılıyor ama bundan ziyade biraz da vicdanları rahatlatma ve bundan sonraki süreçte de rol kapabilme adına bu devletler büyük bir ikiyüzlülükle şimdi sanki akıllarına gelmiş gibi Gazze'de neredeyse kimse kalmamış, yedi Ekim sürecinden bu yana iki yıldan fazla geçmiş ve şimdi diyorlar ki biz Filistin devletini tanıyoruz. Ee, dünyada birçok bölüme denk gelebilirdik, yaşayacak birçok bölüme denk gelebilirdik ama bu kadar iki yüzlü oldukları bir döneme denk gelmiş olmamız da üzücü efendim. Bu sabah AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'ndaydım. Ee, İl Başkanı Sayın Abdullah Özdemir ve Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Büyükgümüş e, basınla buluştular. E, İl Başkanı Abdullah Özdemir özellikle Bayrampaşa e, Belediyesi'ndeki meclis seçimine dair ayrıntıları konuştu. Biliyorsunuz o süreç ilginç bir süreç. Ee, yok sayılanlar, varsayılanlar. İki adayın da adı İbrahim, soy isimleri farklı. Birinin yanına çizik atınca e, meclis divanı oyu geçersiz kılıyor. Birinde ise soyadının üzerine neredeyse çizmiş, başka bir şey yazmış, onu geçerli kılıyor. Ve daha sonra kuraya gitti. on sekiz on sekiz kaldı oylar. Kurada da Bayrampaşa Belediyesi'ni C H P aldı. Yani devam ediyor C H P ama bu iş mahkemeye taşınmış durumda. Sayın Özdemir de bu konuya dair önemli açıklamalar yaptı bizlere. Sayın Büyükgümüş de Genel Başkan Yardımcısı da özellikle sorulan soru önemliydi. E, biliyorsunuz bir Kırıkkale'de bir belde belediyesinde e, AK Partili Belediye Başkanı tutuklandı. Yolsuzluk ve irtikap iddiasıyla. Ee, biz kendi mekanizmamızla, kendi denetimimizle bunları denetlemeye çalışıyoruz. Biz kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız dedi. Abdullah Özdemir'e bendeniz bir soru sordum. Ee, ve dedim ki yani siz Beykoz'da mesela C H P'den AK Parti'ye geçen yerlerden biri. Ee, sokakta çok geziyorsunuz, vatandaşlarla çok buluşuyorsunuz. Gittiğiniz yerlerde tepki görüyor musunuz? Mesela özellikle Beykoz'da, özellikle Gazi Osman Paşa'da tepki görüyor musunuz diye sordum. Tepki görmediğini söyledi Sayın Özdemir. Aksine iyi ki AK Parti'ye geçti diyenlerle karşılaştığını, sokakta bugüne kadar neredeyse bu konu hakkında tek bir bile tepki görmediklerini ifade etti Abdullah Özdemir. Ve hani şunu diyorlar ya, Bayrampaşa'daki seçimlerde keşke AK Parti aday çıkarmasaydı deniliyor.
Abdullah Özdemir de Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken e, cezaevine girmesi dolayısıyla belediyedeki yapılan seçimleri hatırlattı. O seçimlerde hem D S P hem Anavatan Partisi hem de C H P aday çıkarmış. E, ve bunun sonucunda Ali Müfit Gürtuna Fazilet Partisi adayı olarak kazanmıştı seçimi ama diyor ki öyle bir centilmenlik olsaydı niye o dönem C H P yapmadı o zaman? O dönem C H P de aday çıkardı. Hatta yirmi üç oy almış, yirmi bir de meclis üyesi varmış. D S P zannedersem yetmiş altmış kadar bir oy almış. Anavatan Partisi aday çıkarmış e, ve seçilen Ali Müfit Gürtuna olmuştu o dönemde. Ama daha sonra Ali Müfit Gürtuna geçtiğimiz günlerde Halk T V'ye bağlandı ve C H P'nin aday çıkarmadığını iddia etmişti. Ama maddi bir gerçeklik var. O tarihte de C H P aday çıkarmış. Yani diyor ki e, Sayın Özdemir, siyasette bunlar yaşanıyor ve aday da herkes çıkarabiliyor dedi. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Süper Chat'ten bize destek olmayı unutmayın. Katıl butonumuz aktif. Oradan da bize katılırsanız çok çok mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.